Merhabalar, ben Yağmur Eski. Taşkapı Ortaokulu'nda okuyorum. KODDİL takımının sözcüsü olarak bu, bu videoyu çekmekteyim. Takımımız bu sene ilk defa yarışmalara katılıyor. Ben ve sınıf arkadaşlarım İngilizce ve Türkçe derslerinde dil bilgisi konularında zorluklar yaşadık. Özellikle isim tamlamaları konusunun soyut olması bizi biraz zorladı. Bunun üzerine takımımızla eğitim teknolojileri alanında hikayelerle dil bilgisi eğitimi projesini geliştirdik. Ve temel olarak isim tamlamaları üzerinde durduk. Dil bilgisi konusunda Türkçe ve İngilizce derslerinde en çok zorlandığımız isim tamlamalarını daha keyifli öğrenmeyi amaçladık. Dil bilgisi sıkıcıdır. Ön yargısını ortadan kaldırmak amacı ile bu projeyi geliştirdik. Hikayeler ve animasyonlarla konuyu anlattık. Scratch programını kullanarak oyunlar geliştirdik. Ayrıca örnekler ve sorularla konuyu zenginleştirdik. Bu sayede öğrencilerin bu soyut konuları daha kolay bir şekilde öğrenmesini bekliyoruz. Takım olarak projeyi geliştirirken biz çok eğlendik. Umuyoruz ki konuyu öğrenirken de çok eğleniriz. Bizim projemiz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.